Mimarlar Odası Antalya Şubesi tarafından 2 yılda bir belirlenen tema etrafında düzenlenen ve mimarlık ve kent gündemine dair bir tartışma ve paylaşım ortamı sunmayı hedefleyen Uluslararası Antalya Mimarlık Bienali'nin 5.si yapıldı. Antalya Uluslararası Mimarlık Bienali kapsamında pil fabrikasının içerisinde de sergiler açıldı. İşte o sergilerde mimarların birbirinden ilginç kent dokusuna uygun olan projeleri yer aldı. Uluslararası Antalya Mimarlık Bienali serisi 2025 yılındaki buluşmayla birlikte yeniden olağan ritmine dönmeyi hedefliyor. Teması arada olarak belirlenen 2025 yılı buluşması bu ritmi yakalamayı amaçlayan bir anımsatma ve olağana geçiş etkinliği olarak öngörülüyor.
Bienalin kapılarını açması son derece heyecan verici. Bienallerde bir ana sergi oluyor. Bunun bir teması oluyor. Her Bienalde bir konusu oluyor. Onun yanında da yan sergiler oluyor. Burada sadece mimarlar değil, mimarlıkla dirsek teması içinde olan sanatçılar, felsefeciler, tarihçiler, geniş kapsamlı bir katılım hedefleniyor. Elbette öğrenciler var.
Bu kapsamda pil fabrikasında açılan sergide Kanal V mikrofonlarına konuşan Bienal Başkanı Profesör Doktor Celal Abdi Güzer, Bienal'in arada temasıyla geçmişle gelecek, yeni ile eski arasındaki geçişte kalanın yeni mimari stille yoğrulmasının amaçlandığını kaydetti.
Arada, in between İngilizcesi, bir arada kalmışlığa referans vermeye çalışıyoruz. Bunu tartışıyoruz, masaya yatırıyoruz.
Neden arada kalmış?
Aslında biraz bu içinde olduğumuz dönemle ilgili, biraz coğrafya ile ilgili, biraz felsefeyle ilgili, biraz kültürle ilgili hemen hemen her alanda karşılığını bulan bir kavram.
Güzer ayrıca böyle önemli bir sergiye ev sahipliği yapan pil fabrikasının en kısa zamanda daha iyi biçimde hayata kazandırılmasına katkı sağlamak istediklerini de sözlerine ekledi.
Öncelikle burası mimari açıdan bir kültürel miras değeri taşıyan eski bir fabrika yerleşkesi. Burada birçok bina var. Zaman içinde işlevini yitirip taşınmış ama hem kentin belleğinde hem halkın belleğinde yeri izi olan bir yer. Ve mimari olarak da çok hoş büyük hacimler var içinde.